Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi Coffin Dance'min ikinci bölümünü yapacağım. Ee, Birincisinde demiştim ki yirmi like gelirse devamı gelecek. Ama ben içimden artık bunu çekeyim canım istiyor. Kendim kendimin canı istedi ve çektim. Ee, bu videoya like atıp kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım.
Evet. Evimize gidelim. Reset çekerek evimize hızlıca gidelim. Bırak beni. Aa, sen nasıl alırsın onu? Sen nasıl alırsın? Gideceğim. Gittim gittim abi.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.